Evet. Giresun Dereli ilçesi Mavigöl'e geldik. Ee, çok güzel olduğunu söylüyorlar. Hem doğası itibariyle, yapısı itibariyle. Bakalım. Gerçekten dedikleri kadar var mıymış? Of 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 diyorum yani. Evet, gerçekten harika bir yer. Suyun rengi, kenarlarındaki taşların rengi olsun. Yani gerçekten yani aileyle gelmek için ve gezmek için de muhteşem yerler yapmışlar. Yürüyüş yolu yapmışlar, görüyorsunuz. Buradan aşağı inebilirsiniz, çıkabilirsiniz. Suyun geldiği nokta burası. Yani gerçekten tek kelimeyle tam bir doğa harikası. Muhteşem bir yer ya. Ülkemde gerçekten o kadar çok görülecek, gezilecek yerler var ki. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bu da diğer suyla birleştiği nokta. O suyun adı neydi? Kuzualan Tabiat Parkı'na giden suyla bu suyun birleştiği yer. Biraz daha iniyoruz. Önde izbandudumuz Ömer Bey. Ya şu görüntüye bak. Gerçekten muhteşem ya.
Her yerden insanlar gelmiş. Fotoğraf çekiniyorlar.